Umurunda değil gerçekten ya, yeah. her neyleri ister ya kadar ilk bayılan öder, çiçekmeye ve yalnız döner. Umurunda değil gerçekten yeah. her neyleri ister yeah. ya kadar ilk bayılan öder, çiçekmeye neve yalnız döner. Gözüm daha kara geceden, anlamak başım değil, boş bütün şişeler. Hayatıma sokamam kesin gelip biçeder. Zaten müsaitim çıkmak için cilden. Seremesin yere beni bir kerelik çıktım artık dönmüyorum eve Şükür olsun tanrım sana çekmiyorum çene İstemedim görmek ama bekliyorum yine onu da Hayırlısı olsun bizde işler yolunda Ucuz sütlüklere yer yok instagramımda Karıştırma beni zengin çocuklarıyla Tüm gün pencereden istiyorlar bizi unutma Ya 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 hiçbir şey yok değilim elimde bile Gerçekten aklım yerinde dile Mahallemde kaldı ümitlerime ama sevinme Hırsız, şaşırır her puş dayar olur tikiler Ben ayaklı gündüren, yanımdaki itiler Taktikler ve harbi tripler Cephane gibi ev, mama ama kriminal Sürdürmüyor hayatımı kara para köşeler Bodumuzu düşürmeden çabuk ara bir şeyler Piyango, yaşantım Film gibi 18 artı Göğsüm değil dosya kabardı Hızlı da olsaydın ah yakalardın beni verenler arbi sevinme mi? Bakışları korku dolu fazla çekinceli Hayır işi yapmıyorum aramayın beni <laughs> bayılan der Çekeme eleve yalnız döner. Gözüm daha kara geceden Alnım ak başım değil, boş bütün şişeler Hayatıma sokamam kesin gelip iç eder Zaten müsaitim çıkmak için çileden Bir yolunu ara seremezsin yere beni Bir kerelik çıktım artık dönmüyorum çekmiyorum çene istemedim görmek ama bekliyorum yine onu da Hayırlısı olsun bizde işler yolunda Ucuz sütüklere yer yok instagramımda Karıştırma beni zengin çocuklarıyla Tüm gün pencereden izliyorlar bizi unutma Ya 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 Hiçbir şey yok değilim de bile Gerçekten aklım yerinde dile Mahallemde kaldı ümitlerime Ama sevinme Ama hırsız Şaşırır her puş dayar olur tikiler Ben ayaklı gündüren yanımdaki yetila Taktikler ve harbi tripler Cephane gibi ev mama ama kriminal Sürdürüyor hayatımı kara para köşeler Bozumuzu düşürmeden çabuk ara bir şile. Piyango yaşantım Film gibi 18 artı Göğsüm değil dosya kabardı Hızlı da olsaydın ah yakalardın beni Tutamıyorum artık düşüncemi İstemiyor göt verenler harbi sevinmemi